En sonki Brawl Talk birkaç gün önce yayınlandı ve artık yeni güncellemede gelecek her şeyi biliyoruz. Fakat oyunun şu an olduğu duruma bakınca çoğu kişi bu güncellemenin oyunu eski haline getirip getirmeyeceğini merak ediyor. İşte bu videoda güncellemede gelen tüm yenilikleri analiz edip bu güncellemenin oyunu eski popülaritesine ulaştırıp ulaştırmayacağına bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle isterseniz oyunun tarihine ufakça bir bakalım ve hangi güncellemelerin başarılı olup olmadığını görelim. Burada Brawl Stars'ın tüm zamanlardaki popülerlik grafiğini görüyoruz. Grafik ne kadar yüksekse oyun o zamanlar o kadar popüler, ne kadar düşükse de oyuna ilgi o kadar az demek. Grafiğin en yüksek olduğu noktaların işbirliği güncellemeleri, mega kutular geri dönüyor gibi toplulukta büyük heyecan yaratan güncellemeler olduğunu görebilirsiniz. Grafiğin en düşük olduğu noktalarda da genelde oyuncularda çok heyecan yaratmayan öylesine güncellemelerin olduğunu görüyoruz. Fakat şöyle bir şey var ki bir ortaklık olması illa o güncellemenin oyunu patlatacağı anlamına gelmiyor. Örneğin oyuncak hikayesi işbirliğine bakalım. Buradaki işbirliği çok büyük olmasına rağmen belirli sebepler yüzünden eski işbirlikleri kadar ilgi toplayamadı. Fakat şimdiki güncellemeye geldiğimizde işbirliği Subway Surfers ile olacak ve bence son zamanların en dolu güncellemesi geliyor. Bu güncellemede hem işbirliğine özel ödüller hem yepyeni ücretsiz karakter açma yolu ve efsane bir Cadılar Bayramı teması da geliyor. Hepsine az sonra teker teker değineceğim. Bu güncellemenin oyunu canlandırıp canlandırmayacağını anlamamız için ilk önce bir oyunun hayatta kalması için nelere ihtiyacı olduğunu öğrenmeliyiz. Aslında iki tane var. Biri eski oyuncuları oyuna döndürmek, ikincisi de yeni oyuncu akışı. Bu ikisi de birbirinden önemli ancak en önemlisi kesinlikle yeni oyuncu akışını sağlamak. Bunun nedeni eğer hiç yeni gelen oyuncular olmazsa oyunu uzun zamandır oynayan oyuncular bir süre sonra sıkılacak ve oyunu bırakacak. Yeni oyuncu olmadığı için de o eski oyuncunun yerini kimse alamayacak. Ancak aynı derece önemli olan bir etken daha var. O da mevcut oyuncuların oyuna ilgisini korumak. Bunu da tabii ki oyuna düzenli olarak gelen güncellemelerle sağlıyorlar. Yani bir oyun için en sağlıklı olanı hem eski oyuncuları oyuna bağlı tutmak hem de oyuna yeni oyuncu akışı sağlamak. Ve işte şimdi değineceğim nokta da bu güncellemenin dediğim her iki şeyi de sağlaması. Yani ortaklık Subway Surfers gibi bir mobil oyun deviyle yapıldığı için Subway Surfers oynayıp Brawl Stars oynamayan çoğu kişi bu işbirliği sayesinde Brawl Stars oynamaya başlayacak. Ve mevcut oyuncular da bu güncellemede gelen birçok yeni ödülü toplamaya çalışarak oyuna olan ilgilerini koruyacak. Ancak değinmediğim bir kritik nokta daha var. O da dünya genelinde okulların açılması tabii ki. Okulların açılmasıyla elbette doğal olarak oyuncu sayısında da bir azalma olacak. Ancak eğer bu güncelleme başarılı olursa kazanılan oyuncu sayısı kaybedilenden fazla olacak ve popülerlik grafiği artışa geçecek. Peki diyelim ki bu güncelleme birçok yeni oyuncu getirdi. Brawl Stars bu oyuncuları nasıl oyunda tutacak? Hatırlıyorsanız önceki güncellemelerde yeni oyunculara yönelik bir sürü yenilik geldi. Mesela yeni kupa yolu artık düşük kupa oyunculara çok daha fazla ödül veriyor. Veya kayıtlar yeni bir oyuncu için anlaması ustalıklardan daha kolay. İşte önceden gelen bu değişiklikler sayesinde şu an oyuna yeni başlayan bir oyuncunun ilgisi de uzunca bir süre korunmuş olacak. Bence Brawl Stars'ın önceki güncellemelerde amaçladığı şey de buydu zaten. Önce yeni oyuncular için oyunu daha iyi bir hale getirip sonraki güncellemelerde de oyuna yeni oyuncu çekmek. Benim tahminimce de Subway Surfers işbirliği oyuna bir sürü yeni oyuncu çekecek. İsterseniz yeni oyuncuları bir kenara bırakalım ve şimdiki oyunculara yani biz için neler geldiğine bakalım. Öncelikle zaten önceki sneak peek videolarımı izlediyseniz her şeyi biliyorsunuz. Fakat özetlemek gerekirse bol bol ödüller veren Subway Surfers etkinliği geldi. Onun yanında erken erişim sistemi de tamamen değişti ve artık yeni savaşçıları bedavaya açabiliyoruz. Ama benim favorim yeni Cadılar Bayramı etkinlikleri oldu. Burada mücadeleleri kazandıkça şeker kazanabileceğiz ve kazandığımız şekerlerle de bir sürü ödül toplayabileceğiz.
Bu değişiklikler kesinlikle eski oyuncuların ilgisini korumaya yetecektir diye düşünüyorum. Yani bu videoda anlattıklarımı özetleyecek olursak Subway Surfers ile gelecek bu güncellemenin oyunu eski popülerliğine çıkartacağını düşünüyorum. Fakat şunu belirteyim ki bunlar bir tahmin. Yani dediğim şeyler birebir kesin olacak diye bir şey yok. Günün sonunda iş yine Brawl Stars geliştiricilerine ve topluluk yöneticilerine düşüyor. Popülerlik demişken oyunu en zirve noktalarına çıkaran güncellemelerin neler olduğunu öğrenmek ister misiniz? Şu anda ekrandaki videoya tıklayarak oyunun en sevilen güncellemelerini detaylıca anlattığım videomu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.